Var da. Ya kısa demir boru ya da demir boru bulsak işimizi görecek.
Yok bir dakika.
Fazlasıyla ama işte.
Boru job diyor. Boru makineli tüfek diyor.
İnternet kafedeyken demir, demir madeni bulmuştuk. Hatırlıyor musun? Hemen iki dakikada kazıp çıkarmıştım.
Kısa demir boru, yapıştırıcı ve tahta diyor.
Oğlum sen barikatı mı kırdın ibne?
Hayır. Şundan çarptım da ona. Çarpınca şey gidiyor mu lan onun? Vay amına koyayım. Burada şeyler var.
Zıplayarak gir çık bundan sonra sandığın üstünden. Barikatlara gelen zombiler takılsın ölsün amına koyayım.
Hmm. Küçük bir dakika. Küçük taş diyor. Bir dakika. Bunu iş. Şey için ne istiyor?
Umut bak kapıya da bir tane koydum. Olur da kapı kırılırsa önünde bir şey daha var.
Hmm. Küçük taş.